Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam canlı mezatımıza çıkacak kuşlarımızın bazıları. Bismillah diyelim, başlayalım hemen. Arkadaşlar şöyle bir açık gök akkuyruk erkek. Kuşumuz hazır. Baş yeleğini bekliyor. Bilginiz olsun. Bu kuşumuzun dişisi uçuma olmaz. Bir kanadı doğuştan tutuktur arkadaşlar, haberiniz olsun. Erkeğimiz hazır, uçar oynar. Şöyle dostlarımızdan gelen bir takım boz dumanlı arka tepeli püsküren kenkülü kuşlar uzun metrajlıdırlar. Damızlıktır arkadaşlar. Alan altından yavru uçursun. Çok uzun metrajlı kuşlar uçmuş olacak. Şöyle teki çift. Şöyle kanatları ıslak. Hazır bir tane gök erkek. Kuşumuz söküktür. Hazırdır, kanatları ıslaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yakından çekeyim bir bakın. Devam ediyoruz. Şöyle bir çift biberli kara olan dumanlı benekli. Kuşlarımız uçmuşlar, oynamışlar. Lakin uçma olmuyor. Damızlıktır, haberiniz olsun. Bunları da alan güle güle beslesin. Tüyü kadar hayrını görsün. İyi kuşlardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tarihtirler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alan kuşun kralını alacak. Öyle hikayeli falan kuşlar değiller bunlar. Gerçek olması gereken kuşlardır. Şöyle bir dumanlı benekli, yani kara olan biberli kuşumuz hazır arkadaşlar. Her şeyle tam takır hazır. Alan nefes verecek. Kuş birazcık yatıktır, alan nefes verecek. Ay maşallah. Alan nefes verecek yine diyorum arkadaşlar. Kara olan biberli. Kuşun dibi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu iki çakmaklı daha önce Diyarbakır'da ikamet eden çok kıymetli bir değerli iş adamı abimizden almıştık. Kendisi bizi terasına çıkarmıştı. Önceki paylaşımlarımda e, bu iki çakmaklının önünde bir çift yavrusu vardı. Bunları da biz değerli bir abimize vermiştik. Abilerimiz siyahları öldürmüş kendi yanında. Anne babayı tekrar ben geri aldım kendisinden. Bu kuşlar da Türkiye çapında bilinen kuşlardır. Önceki paylaşımlara bakabilirsiniz. Bir terasta almışız.
Dumanlı ile Arap dişi var. Çift çakmaklı var. Yan o kümeste bir de limoni kuşlar var. Bu özellikle bu kuşları alın, değerlendirin, kaçırmayın. Altından yavru uçurun. Çok uzun metrajlı ve tempolu, çok seferli kuşlar uçurmuş olacaksınız. Özellikle bakın bu çakmaklı kuşlar damızlıktılar. Dişi bu, erkek de budur. Yine diyorum, Türkiye çapında bilinen kuşlardır. İyi de paralara alınmışlar. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Miski yüverli erkek. Ay maşallah. Kuşuna kuş girmek isteyen, kan katmak isteyen bu çıkaracağım üç çift benekli değerlendirsin. Kuşta ses, sürat, nefes, tempo. Anlatılmaz yaşanır. Vay maşallah. Bir daha maşallah. Buyurun. Arkadaşlar, bu benekli kuşlarımız da bir familyadır. İki yüverli. Özellikle kuşta atış ve kanat çalıştırma isteyen varsa bu benekli kuşları alsın. Benekli kuşları alsın. İsterse kendisi, kendilerinden yavru alsın. İsterse kendi kuşlarına vursun, eşlesin, altından yavru uçursun. Sefer sayısı, sayıları da fazla, atmaları da güzel, tempolu, çok uzun metrajlı değiller. yirmi yirmi beş metre en fazla altından mükemmel yavrular uçurmuş olursunuz. Özellikle kuşlarınıza kırdığınız zaman daha yüksek performans alırsınız. Bu benekli kuşlar için söylüyorum arkadaşlar. Sabuni benekli, miski sinekli, boz benekli. Arkadaşlar bu kuşlarımız ve bu kuşlarımızın devamları ile akşam canlı mezatımız olacak. yirmi otuzda bilginiz olsun. Fazla da uzun tutmayacağım. Alan kuşun dibini alır. Şu çakmakları kaçırmayın. Hazır gök akkuyruk erkek olsun. Dumanlı benekli erkek olsun. Ha bu dişi de zaten söküktür. Hazıra yakındır arkadaşlar. Uzun metrajlı kuş uçurmak isteyen çok seferli, sesli, şakırdaklı bu dişiyi de alıp devamını getirebilirsiniz. Maşallah. Bu benekliler çok seferli on beş metre yirmi beş metre. Bu dişi ile bu dişi uzun metrajlı arkadaşlar, bilginiz olsun. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yine diyorum bu güzel kuşlarımızla ve bunların devamlarıyla akşam yirmi otuzda canlı mezatımız olacak. Esen kalın, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.